Evet, ikinci alıştırmamıza baktığımızda sevgili arkadaşlar, aşağıda verilen ifadeleri eşleştiriniz. Eşleştirme yapmamız isteniyor bizden. I don't understand why Tom is so, so unhappy. Tom'un niçin bu kadar mutsuz olduğunu anlayamıyorum. Biraz önceki alıştırmamız, alıştırmamızda da buna benzer bir ifade kullanmıştık. Böyle bir durumda kişinin onun niçin mutsuz olduğunu anlayabilmesi için kendisini onun yerine koyması gerektiğini ifade etmiştik. Burada da benzer ifadeyi bulmamız gerekiyor. I can imagine how hard it's for you. Senin için ne kadar zor olduğunu anlayabiliyorum. Bu buraya gelemez. Do you really think so? Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? You are completely wrong. Kesinlikle yanlışsın, yanılıyorsun. Women are good drivers. Kadınlar iyi sürücülerdir demiş. Bu da olmaz. Try to put yourself in his shoes. Kendini onun yerine koymayı dene. Evet, birinci cümleyle C seçeneğini eşleştiriyorum arkadaşlar. İkinci ifademize bakarsak, I don't want to move my house again. Evimi artık evimi tekrar taşımak istemiyorum. It's very tiring. Oldukça yorucu. Onun yorucu olduğunu anlamamız lazım. Ne, uta-, ne ayıp, utanç verici, bu buraya gelemez. I agree with her. Onunla aynı fikirdeyim. Bu da bunu karşılamaz. Evet, buradaki en uygun ifade arkadaşlar, I can imagine how hard it's for you. İkinci cümlemizi de A seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Üçüncü cümlemiz Betty had an argument with the teacher in the class. Betty sınıf içerisinde öğretmenle bir tartışma yaşadı. She shouted at Missus Wendy ve Missus Bayan Wendy'ye bağırdı. Evet, burada öğretmenine bağırdığını anlıyoruz. Bu öğretmene karşı yapılmış olan üzücü bir davranış, ayıp bir davranış. Bu durumda burayı karşılayabilecek en uygun ifade de what a shame, ne ayıp, utanç verici ifadesidir. Dördüncü cümlemize bakarsak arkadaşlar, in my opinion women shouldn't drive a car. Benim fikrim, benim düşüncem, kadınlar araba kullanmamalılardır. Evet, burada biraz önce açıklarken bu maddeye değinmiştik. Do you really think so? Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? You are completely wrong. Kesinlikle yanılıyorsun. Women are good drivers. Aynı fikirde olmayan bir görüş. O yüzden buraya B seçeneğini getiriyorum. Jane thinks we should collect all, all our newspapers and bottles for recycling. Jane, e, geri dönüşüm için bütün gazetelerimizi ve şişelerimizi toplamamız gerektiğini söylüyor. Evet, burada da bir tek ifade kaldı. Bu görüşü destekleyecek, ona katıldığını ifade edecek bir şey. I agree with her. Onunla aynı fikirdeyim. Buraya da D maddesini yazıyorum arkadaşlar. Üçüncü alıştırmamıza bakalım. Evet, bu alıştırmamızda da yine bizden eşleştirme yapmamız isteniyor. Benzer ifadeler. Ee, birinci cümlemizden başlıyorum. I have got a terrible toothache, mom. Çok kötü bir diş ağrım var anne diyor. Evet, bu tarz ifadelerde artık neler kullandığımızı çok rahat bulabiliyoruz. I can imagine how painful it's for you. Senin için ne kadar acı verici olduğunu anlayabiliyorum. Birinci cümlemizi G maddesiyle eşleştiriyorum. İkinci cümlemize bakarsak, We have missed the bus because of you. Senin yüzünden otobüsü kaçırdık diye bir ifade var. Evet, burada buna karşılık söyleyebilecek bir şey.
Evet, C seçeneği var arkadaşlar. I'm sorry, üzgünüm. Üzgünüm ifadesi var en uygun. My brother had a terrible accident yesterday. Dün erkek kardeşim çok kötü bir trafik kazası geçirdi. Buna en uygun ifade de, evet, bunu yani kaza haberlerinde genellikle kullandığımız ifade budur arkadaşlar. Bunu duyduğuma çok üzüldüm. I'm sorry to hear that. Dördüncü cümlemize bakarsak, My father travels a lot so I can't see him very often. Babam çok fazla seyahat ediyor ve ben onu çok sıklıkla göremiyorum. Evet, yine zor bir durum karşısında söylenebilecek ifade. I can understand how hard it's for you. A maddesi. Beşinci cümlemize bakarsak, Erhan has failed science, science test again. Erhan fen testinden yine kaldı. Evet, yine kaldı dediği için arkadaşlar burada bir artık sürekli tekrarlanan bir şey vardır. Bu durumda da hani ne ayıp, yani olmaması gerekirdi ifadesini kullanmamız lazım. D maddesiyle eşleştiriyorum. Altıncı cümlemizde arkadaşlar, I think people should use public transportation more often. Bence insanlar daha çok, daha fazla toplu ulaşımı kullanmalılar. Yani şöyle baktığımızda, evet, absolutely, kesinlikle, it's the only solution for traffic jam. Trafik sıkışıklığı için en iyi tek çözüm demiş. Altıncı cümlemizde E maddesiyle eşleştirdim. In the end, sonunda Serkan has won the race. Serkan yarışı kazandı. Evet, buraya gelebilecek en uygun ifade de congratulations, tebrikler ifadesidir arkadaşlar. Evet, dördüncü alıştırmamıza baktığımızda sevgili arkadaşlar, aşağıdaki diyalogları okuyunuz. Onaylama ve onaylamama ifadelerinin altlarını çizip işaretleyiniz demiş. Evet, cümlelerimize bir bakalım. When you argue very much, you can never really understand each other. Evet, çok fazla tartıştığınızda birbirinizi anlayamazsınız diyor. That's right. Hak haklısın. If we argue, eğer tartışırsak, we don't listen to each other. Birbirimizi dinlemeyiz demiş. Evet, karşısındaki kişinin fikrini desteklediği için, onun düşüncesini doğru bulduğu için bu bir onaylama ifadesidir arkadaşlar. Approval diyoruz. İkinci cümlemize bakarsak, if you are kind and respectful to each other, eğer birbirinize karşı kibar ve saygılıysanız, you can get on well, iyi anlaşabilirsiniz. Get on well, iyi anlaşmak demektir arkadaşlar. You are right, haklısın. We must also be kind and respect, respectful to each other's ideas. Evet, haklısın. Biz aynı zamanda birbirimizin düşüncelerine, fikirlerine de kibar ve saygılı olmalıyız demiş. Yine karşısındaki kişinin düşüncesini desteklediği için buraya da Approval diyorum sevgili arkadaşlar. Son cümlemize bakarsak, I think you should talk to Jim and take his advice. Bence Jim'le konuşup onun fikrini almalısın. Do you think so? Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Nothing changes. Hiçbir şey değişmez. Evet, demek ki karşısındaki kişiyle aynı fikirde değil. Jim'le görüşmesinin herhangi bir şeyi değiştireceğine inanmıyor. Bu da onaylamama ifadesidir sevgili arkadaşlar. Beşinci alıştırmamıza baktığımızda aşağıda verilen diyalogları kutu içerisindeki uygun cevaplarla tamamlayınız. Bazı ifadeler kullanılmayabilir demiş sevgili arkadaşlar. Demek ki hepsi bizim işimize yaramayacak. Gerekli olanları kullanmamız istenmiş. My friends didn't say anything when I came top in the maths exam. Ben matematik sınavında birinci olduğumda arkadaşlarım hiçbir şey söylemediler diyor. Evet, buradaki kişi yani kendisinin övülmesini ya da bir teşekkür hak ettiğini düşünmektedir. Ama arkadaşlarından böyle bir ifade gelmediğini, gelmediği için e, ona kırılmıştır, ona üzülmüştür. Bu durumda ona söylenebilecek ifade, seçeneklere şöyle bakarsak what a shame olabilir. Absolutely kesinlikle, how wonderful ne müthiş, hard luck hay aksi, that's right evet doğru, I agree aynı fikirdeyim. I'm afraid I don't agree with you. Korkarım seninle aynı fikirde değilim. Do you really think so? You are wrong. Evet, bir, böyle bir durumda kişi takdir hak etmiştir sevgili arkadaşlar. E, teşekkür edilmesi gerekir ama hiçbir şey yapılmamış. Hiçbir şey yapılmadığı için ne ayıp, utanç verici ifadesini burada kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. İkinci cümlemize bakarsak, I think we should put glass, plastic and paper into different bins. Bence biz plastiği, e, kağıdı ve de eşi, cam eşyaları farklı kutulara, farklı kolilerin içerisinde koymalıyız. Then we can send them for recycling. Sonrasında biz bunları geri dönüşüme gönderebiliriz. Evet, bu çevrenin temizliği için, daha iyi bir çevre için arkadaşlar, daha iyi bir dünya için yapılması gereken bir davranıştır. Birkaç önce ünitemizde precautionary measures konusunda da biz bunlara değinmiştik. Buradaki ifade doğru bir ifadedir. O yüzden burada that's right, evet haklısın, doğru ifadesini kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, üçüncü ve dördüncü cümle, cümlelerimize bakalım. We can't do anything to save the environment. Çevreyi korumak için hiçbir şey yapamayız. Everything will be very bad. Her şey çok kötü olacak. Çok karamsar bir bakış açısı. Dolayısıyla kişi e, bununla aynı fikirde, bu görüşle aynı fikirde olmayabilir. Olmaması da gerekir. Buna baktığımız zaman evet, bu ifade I'm afraid I don't agree with you. Seninle aynı fikirde değilim demiş sevgili arkadaşlar. Dördüncü cümlemize baktığımızda Boys are better at sports than girls. They win more medals. Erkekler sporlarda, spor branşlarında kızlardan daha başarılılar, daha iyiler, daha çok madalya kazanıyorlar demiş. Evet, bu çok e, gerçekçi bir ifade olarak kabul görmeyebilir. E, dolayısıyla buradaki seçeneklere baktığımızda Do you really think so? Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Biraz önce de buna benzer bir ifade kullanmıştık. Do you really think so? Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? You are wrong. Yanılıyorsun. Beşinci cümlemize bakarsak We should use less water. Daha az su kullanmalıyız. We need it in the future. Gelecekte ihtiyacımız olacak. Evet, doğru bir ifade, çevre ve dünya, daha iyi bir dünya için arkadaşlar. Katılmamız lazım bu fikre. I agree diyoruz. Son cümlemiz arkadaşlar. Health is more important than wealth. E, sağlık varlıktan daha önemlidir. We can't do anything without it. Onsuz hiçbir şey yapamayız. Evet, bu da katılması gereken bir ifade. Burada absolute ifadesini kullanabiliriz. Kesinlikle ifadesi bu bölümde yerleştirilebilir. Bu durumda how wonderful, ne müthiş, hard luck, hay aksi gibi ifadeler kullanmamıza gerek kalmadı. Şimdi de ünitemizde geçen sorularımıza bakalım sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuz I have a high temperature. Mom, yüksek ateşim var anne. I don't feel very well. Kendimi çok iyi hissetmiyorum. Evet, annesi bu durumda bir şey söylüyor. If you take this medicine, eğer bu ilacı kullanırsan you will be okay soon. Yakında iyileşeceksin demiş sevgili arkadaşlar. I am afraid I don't agree with you. Korkarım ki seninle aynı fikirde değilim. Buradaki boşluğa bu ifadeyi getiremeyiz sevgili arkadaşlar. Çünkü cümlenin devamıyla örtüşmeyen bir ifadedir. Cümlenin devamında bu ilacı kullanırsan yakında iyileşeceğini söylüyor. Ama A seçeneğinde seninle aynı fikirde değilim diyor. Yani hastalığını bir nevi kabul etmemiş oluyor. If you ask me demiş. If you ask me ifadesinden sonra cümlenin devam etmesi lazım. Fakat burada farklı bir cümleye geçilmiş. O yüzden B seçeneği de olmaz. Absolutely you are right. Kesinlikle haklısın demiş. Burada bir tasdik ifadesi ama bu olumsuz olumsuz bir ifadeyi içeriyor. Yani düşünce olarak, duygusallık olarak negatif bir düşüncedir. Bu durumda bunu da kullanamayız arkadaşlar. Burada en iyi kullanabileceğimiz ifade I can imagine how painful it's for you. Senin için ne kadar acı verici olduğunu anlayabiliyorum, hayal edebiliyorum. Fakat bu ilacı alırsan yakında iyileşeceksin ifadesi daha doğru bir ifadedir. Doğru cevabım D seçeneğidir.
İkinci soruya bakarsak sevgili arkadaşlar. A car hit my brother in the morning. Sabahleyin bir araba kardeşime çarptı. He is in the hospital now. Şu anda hastanede. Evet, üzgün bir çocuk görmekteyiz burada. I believe he will get better soon. Yakında daha iyi olacağına inanıyorum demiş sevgili arkadaşlar. Evet. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. Evet, bu kötü bir haber ve kişi buna üzülmüş. Doğru cevabım A seçeneği olabilir. That's a great idea. Harika bir fikir. Evet, bu çelişen bir ifade. I don't agree with you. Seninle aynı fikirde değilim. Bu da aynı şekilde çelişen bir ifade. How wonderful. Ne müthiş. Evet, bu da çelişen bir ifade. Doğru cevabım A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda You are late. I have been here more than two hours. Geç kaldın. İki saatten daha fazla bir süredir buradayım. And the traffic was very bad. Kişi kendi savunmasını yapıyor, açıklamasını yapıyor. Trafik oldukça kötüydü. Tabi bunun öncesinde de mutlaka bir özür ifadesinin gelmesi lazım. How exciting, ne heyecan verici. Buraya uygun bir ifade değil. That's very nice. Çok hoş, çok güzel. That's great, harika. Bunların hiçbirini burada kullanamayız sevgili arkadaşlar. Geç kaldığı için kişi önce özür diliyor ve sonra da gerekçesini söylüyor. Doğru cevabım A seçeneğidir. Dördüncü soruya baktığımızda sevgili arkadaşlar. Look, these rabbits are mine. Bak, bu tavşanlar benim. My father bought them for me yesterday. Babam onları dün benim için aldı. Oh really? Gerçekten mi? Evet. What a pity. Ne yazık. Yani bu ifadeden sonra what a pity, ne yazık ifadesinin gelmesi uygun değildir arkadaşlar. Burada da kişi e, karşı tarafı olan memnuniyeti ifade edici bir ifade gelmesi lazım. Hard luck, hay aksi. Evet, bunu da kullanamayız. I'm sorry to hear that. Gerçekten mi? Bunu duyduğuma üzüldüm. Olumsuz bir ifade, negatif bir düşünceden bahsedilmemiş. Bu da bunu, bunu da kullanamayız. Doğru cevabım B seçeneğidir sevgili arkadaşlar. I'm very pleased for you. Gerçekten senin adına çok mutlu oldum, memnun oldum ifadesi. Doğru seçenek B seçeneğidir.